Herkese selamlar arkadaşlar, yepyeni video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tehlikeli çukurlara gireceğiz. Ama bu tehlikeli çukurlar o kadar da tehlikeli değil arkadaşlar. Eğer bu video on like gelirse bu tarz videoların devamı gelecek ve bunlardan daha güzel çukurlar gelecektir. Veya parkur videoları da falan gelebilir. Hiç bilmiyorum. O sizin like'larınıza bağlı arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim. Şuradan başlayalım. Burada doğru sandığı bulmaya çalış. Yanlışı, yanlışını seçersen ölürsün demiş. Ölürüz. Ölürüz. Şu sol üstte baksanıza. <laughs> Çok komik. Selam. Yapımcı Emir E'ye abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu arada kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım. üç yüz kırk üç aboneyiz. üç yüz elli olur muyuz? Oluruz. Şimdi bu videoya abone olmayı unutmayın. Ve on like gelirse bu tarz videoların devamı gelecek. Söyledim. on like gelirse arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Başka bir çukurla. Bu sandıkta, bu sandıktaki eşyaları savaşçı eşyaları yanlış yazım yapmıştır. Yazımı yanlış yapmışsınız. Bence böyle olacaktı. Bu, bu sandık bu sandıktaki eşyaları al, savaşçı lazım olacaktır. Neyse bakalım ne var. Oo, güzelmiş, beğendim. Ver ver ver. Tamam, şöyle de şunu koyalım. Şunu aldım. Tamam, şimdi ben bunları bir giyeyim. Giydim. Çok iyi. Şimdi içeri gireceğim ama nasıl? Nasıl gireceğim ben içeri? Giriş yeri yapmayı unutmuş galiba. Gerçi ben haritayı ben yaptım yani, sorun yok. Yani evet arkadaşlar, tabii ki de giriş yerini yapmayı unutmadım. Yürü git. Buradan gideceğiz. Şimdi iki tane çukur var. Göstereyim hemen. Biri böyle. Kapı şurada. Zombi dolu içerisi, çok fazla ses geliyor. Birisi de burası. İlk baş nereye girsem? Tamam hadi buraya gireyim. Burası. Ya da buraya mı girsem? Neyse buraya gireyim. Hadi bakalım. Altın elmamızı, büyülü elmamızı yiyelim. Hakkımızda hayırlısı. Yuh, bunlar ne? Ah, bir dakika. Bir dakika, bunlar neye gidiyor? Bir dakika, bir dakika.
Aa, gelme. Anca şöyle bir kapıyı kıracağım. Kapıyı kıramıyorum. İlla elimle mi kıracağım ben kapıyı ya? Elimle kıracağım arkadaşlar kapıyı mecbur. Çünkü ikide bir kapıyı açıp yapamam. Ya burayı keseceğim diyeceğim de. Kesersem gider diye korkuyorum. O yüzden kesmeyeceğim. Bu arada arkadaşlar buna ben yaptım. Ee, yaklaşık bir, bir saattir uğraşıyorum. Sadece şu kadar küçük bir şeyler için. Gerçekten bu videoda çok uğraş veriyor ve sizin için uğraş... Oha! Aa, şanslı sandığı buldum. Bir dakika, diğerini açmamam lazım. Diğerini açarsam ölebilirim. Bir dakika. Yanlışlıkla açıyorum. Ya bir dakika bir dakika durun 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 durun. Bir tane daha yiyeyim. Ya bir dakika. Ya öleceğim. Diğer sandığı açmamam gerekiyor. Açarsam ölebilirim. Gelin siz, gelin gelin. Bir dakika ya, bunlar burada ne arıyor? Bir dakika, burası ne? Burası ne? Bir şey değil. Bir şey değilmiş. Ama bak su da buraya gitmeyi gösteriyor. Ben merak ettim. Gideceğim birazcık daha. Sandık. What? Ne var bunlarda? Hiçbir şey yokmuş ya. Oo, altın buldum. Zengin oldum. Zengin oldum. Neyse. Şu altın zırhı alacağım. Birazdan alacağım. Şimdi ben şunu alacağım. Şu sandığı açmamam gerekiyor. Şuradakini. O yüzden açalım. Daha demin de gördük. Kürek de vermiş. Galiba orayı kazmak için olabilirdi. Kürek gereksiz ama neyse yine de bir alalım. Şimdi hemen gidelim. Evet, dediğim gibi arkadaşlar çok tehlikeli değil bu e, çukurlar. Ama şimdi buradan çıkmanın da yolunu arayacağız. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? İnanın ben de bilmiyorum nasıl çıkacağımızı. Galiba küreği bunun için verdi. Çıkmak için de olabilir. Küreği bu yüzden de vermiş olabilir. Şunları alalım.
Şuraya ay. Şuraya gidelim. Bebek zombi sesi de alıyorum ben. Hayır, yanlış yaptım. Buraya koymam gerekiyor. Aa, çıktım. Tamam, çıktım. Bir dakika, tamam çıktım. Şimdi sıra ikinci e, sıra geldi arkadaşlar. İkinci çukurumuza, yani arkadaşlar bunlar dandik çukurlar biliyorum. Ama işte like'larınızla bu çukurları geliştireceğim. Şimdi burası, buradan bebek zombi sesi geliyor. Atlıyorum. Hakkımızda yine hayırlısı olsun. Ama ondan önce büyülü elmayı yiyelim. Doyduk. Şimdi. Aa, bir dakika, bebek zombi, bebek zombi. Bebek zombi. Neyse, öldürdüm. Şimdi ben bu kürekle yine hızlı kıramıyorum. Bu arada arkadaşlar kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, üç yüz elli abone olmak üzereyim. üç yüz elli abone olursam sevinirim. Ve bir haftadır video gelmiyordu. Bunun için özür dilerim arkadaşlar. Ee, uzun zamandır bir video atmadım. Evet, kırdık. Gelin bakalım. Ben gel. Aa, bir dakika, ben gidiyorum. Burada da burada bir tane sandık var. Bir dakika dur, ben gideceğim gideceğim. Şimdi ilk önce buradan şey yapmamız gerekecek. Dur ben şuraya bir kere. Ya bir dakika, hayır. Öleceğim. Aa, bu ne? Patates. Patates. Aç değilim yoksa yardım. Gel buraya zombi. Evet, sonunda geçebildik. Abi gözlerime gördüğünü siz de görüyor musunuz? Gayet güzel eşyalar çıktı. Arkadaşlar bu eşyalar güzel çıktı. Bu video onunla gelirse devamı gelecek. Bir de Minecraft hikayesine başlamamı istiyorsanız Minecraft hikayeme başlamamı istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin? Bu videoya arkadaşlar Minecraft hikayesine başlamamı istiyorsanız bu videoya on beş like gelirse yeni bir hikayeye başlayacağım Minecraft adına. O da güzel olacak.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun da sonuna gelelim ama ondan önce şimdi onları geçtik ama bu çukurdan çıkmak da var şimdi. Bir dakika, ondan önce şu suyu bir gö- götürmeyi planlıyorum. Bir dakika, yukarıda bir şey yürüyor. Şuradan çıkabilir miyim? Gözünü seveyim. Enderman. Enderman buraya ışınlandı. Bir dakika, hemen saat bir sabah yapalım. Tamam, saat sabah. Sabahın ilk suları buraya koyulmuyor. Biz de buradan çıkarız. Şimdi şöyle gideceğiz. Aa, bir dakika, burası delinmiş. Şu... Ya yine yanlış yere koydum ya. Tamam da bir tane yanlış koydum. Neyse, buradan çıkalım iki dakika direkt. Gidin buradan, gidin. Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın kesinlikle. Bu müthiş aileye katılmayı unutmayın. Evet, müthiş. Müthiş. Tek kelimeyle müthiş. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.